Uygun görürseniz Emniyet Müdürümüz, sonra Umut Başkanım, Sayın Bakanım, ben de tamamlayarak
Tamam bakın. Tamam, eyvallah.
Gaziantep Emniyet Teşkilatı'na altı yüz yirmi bir adet lojman ve diğer bağımsız bölümlerle birlikte e, kazandırılan e, konutlarla ilgili protokol yapılacak.
Huzurlu bir şehirde yaşamak hepimizin hakkı. Biz bu kentin huzurlu yaşaması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Huzurumuzun sağlanmasıyla ilgili canını feda eden emniyet mensuplarının, polisimizin her zaman yanında olacağız. Sayın Valim, göreve geldiğimiz günden bu yana tam altı aydır her gün bu protokolün bir an önce imzalanmasıyla ilgili çabalarımı sizler şahitsiniz.
aynen.
Allah sizden razı olsun. Bugün sizin önderliğinizde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın eşliğinde bu protokolü imzalayacağız.
Çok önemli bir cümleyle başladı e, konuşmasına Umut Başkanı. Huzurlu şehir. Huzurlu şehir, mutlu şehir. E, ilk başa dönüp emniyetli ve güvenli şehir olması gerekiyor. E, huzurun ve mutluluğun başında emniyeti ve e, güvenliği tesis etmemiz gerekiyor. Sağ olsun bir taraftan Cumhurbaşkanımız, ilgili bakanlıklarımız, e, hem burada valimiz onların temsilcisi olarak e, Emniyet Müdürümüz çok büyük gayret gösteriyor. Biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak, belediye başkanlarımız olarak lojistikçiyiz. İşi kolaylaştırıcıyız ve e, tesisleşmede ön açıcıyız. E, bu bir süreçti. E, daha önce e, İçişleri Bakanımız da gelip lojmanlarda yerinde bakmıştı. Rıdvan Başkanımızla birlikte başlatılan bir süreçti. Ben Umut Başkanıma özellikle teşekkür ediyorum. Sürdürülebilirliği sağladı, ihtiyacı gördü. Biraz önce Emniyet Müdürümüzün söylediği gibi şu andaki mevcut lojmandan daha fazla lojmanı sağlayan bir protokol. Her protokol çok kıymetli ama bu protokol bizim açımızdan, şehrimiz açısından Gaziantep modelinin ne anlama geldiğini göstermek açısından çok mühim. Öncelikle valime koordine ettiği için ilgili bakanlıklarımızı hem İçişleri hem Çevre Şehircilik Bakanımız Umut Başkanım da ve milletvekilleriyle gittiğinde, ziyaret ettiğinde herkes Ankara boyutuyla elinden geleceğini söyledi. Sezer kardeşimiz ve bugün çalışan kendi çalışma arkadaşlarımız teknik altyapıyı oluşturdu ve birlikte başardık.
Müdürümün de söylediği gibi beni de çok mutlu eden bir protokol için bir aradayız. Biliyorsunuz bu köşede, valiliğin bu bölümünde hep protokoller imzalarız. Ben de geldim geleli belki yüze yaklaşmıştır.
Hı,
Okulu, sağlık ocağı, yolu, eğitimi, camisi, tarlası yüze yaklaşmıştır ama şu çok anlamlı bir protokol.
da, camisi.
Hepsi anlamlı ama bu e, çok farklı anlamlar içeren bir protokol. E, bu protokolün içerisinde bu şehre verilen çok fazla mesaj da var aslında. Dolayısıyla birazdan imzaladığımızda biz aslında o mesajların her birini, o mutluluğun her birini, şehre sahip çıkma, Huzur şehri, birlikte bir şeyleri başarma gibi bütün kavramları kullanabildiğimiz bir protokolü imzalamış olacağız. İşte bu anlamda önemli bir eksikliği bu gideriyor. altı yüz yirmi bir adet sadece konut değil, anaokulu, dükkan gibi bileşenleri de olan çok kıymetli bir alanı bugün itibariyle Emniyet Teşkilatı'na kazandırıyor. Umut Başkanımın söylediği gibi şahidi benimdir ki görevi aldığı gün beni ziyarete geldikten sonra Sayın Valim şunu bir an önce tamamlayalım dedi. O günden bugüne de bu niyetinde ben hiçbir değişiklik görmedim. Sayın Bakanım zaten baştan beri hem bu fikrin ortaya çıkması hem de bugüne gelmesi aşamasına kadar gayreti hiç bitmedi. En az e, şu saatlerde uçakta. Yoksa o da bir bölümüne telefonla da olsa katılacaktı. Ama herkese hem hayırlı olsun dileklerini hem de selam ve sevgilerini iletmemi istedi. Dileklerimle buyurun imzalarımızı atalım diyor.
Bismillahirrahmanirrahim.